Astra! Is anyone listening? It's Selene.
PlayStation Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan.
I've crashed on Atropos.
PlayStation beşe özel olarak otuz Nisan iki bin yirmi bir'de beğenimize sunulacak aksiyon, macera ve rogulike türündeki Returnal hakkında bilmeniz gerekenleri anlattığımız video serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz.
Ship status operational, but my sidearm is missing. Heading towards White Shadow Broadcast.
Bu bölümde oyunun ana karakteri Selene'i tanıyacaksınız. Öncelikle ana karakterimiz olan Selene'in kim olduğuna bakalım.
Crash.
Astra derin uzay keşifçisi olan Selene, her Astra kaşifi gibi savaşmaktan çok düşünceli bir bilim insanı zihnine ve kaşif kararlılığına sahip bir karakter. Selene'in kariyerine ve amacına baktığımızda ilk kez Beyaz Gölge yayın sinyalini takip etmek için yabancı düşman gezegen Atropos'a gitme emrine karşı çıktığını görüyoruz. Selene'in Atropos'taki yolculuğu sırasında yabancı uygarlığın hikayesini Xeno arşivleri olarak adlandırılan bir dizi holografik heykel ve aynı hikayeyi başka bir bakış açısıyla anlatan xenoglifler üzerinde bulunan rahatsız edici yazılar aracılığıyla keşfediyoruz. Selene yolculuğu sırasında karşılaştığı döngüyü anlamak ve bu döngüyü kırmak için bunları yorumlamalıdır. Selene ve Atropos gezegeni sandığınızdan daha bağlantılı olacak. Selene gezegeni keşfederken bazen önceki yaşamlarındaki ölü benliğinin tezahürleriyle bazen de henüz gerçekleşmeyen gelecekteki ölü benliklerle karşılaşır. Bir uzay kaşifi olan Selene döngü içinde bir evle karşılaşır. Bu ev fazla tanıdık gelen bir evdir. Eve girdikten sonra Selene'in tarihi travmasını ve aynı zamanda döngüyü nasıl kıracağını anlamanın anahtarlarını keşfedeceksiniz. Böylece bir videomuz daha burada sona eriyor arkadaşlar. Bu videoda size otuz Nisan'da PlayStation beşe özel olarak çıkacak Returnal'ın ana karakteri Selene'in kim olduğunu ve amacını anlattık. Returnal'ı otuz Nisan itibariyle teknoloji marketlerin web sitelerinden alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve tüm güncel haberler için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.